Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Döner Efsanesi'nin 5. bölümündeyiz arkadaşlar. Döner Efsanesi olmamıza birazcık yaklaştık. Bakalım neler olacak. Güzel taktikler geliyor yorumlarda. Taktiklerinize göre ilerlemeye devam ediyorum. Geçen bölümde biliyorsunuz soyulmuştuk. Hem hırsız tarafından soyulduk hem de dilenci tarafından dolandırıldık arkadaşlar. İnşallah bu bölümde daha az dolandırılarak, daha az param çalınarak ilerlemeye devam edeceğiz. Geçenki bölümde bir de döner kesme makinesi almıştık. İşlerimiz bayağı bir hızlanmıştı. Şimdi ne alalım diye sormuştum size arkadaşlar. Çoğunluğunuz bana patatesten yürümemi istemişsiniz. Bir de şu tepsiyi de almamı isteyen bayağı büyük bir kitle var. Şu abi şu tepsiyi al, abi şu tepsiyi alınca daha çok para artıyor falan demiş. Alsak mı almasak mı kararsızım açıkçası. 1600 dolar, tamam, hedefimizi koyuyoruz. Patatesi geliştireceğiz. Bu arada oyunda da 45. gündeyiz. 45. günde bakalım neler olacak. Bu arada bu oyunu da arkadaşlar Kick'ten oynuyoruz. Yan köşede sizlere YouTube'dan selam gönderiyorlar. Siz de Kick yayınlarıma katılmak istiyorsanız arkadaşlar açıklamadaki linkten direkt ulaşabilirsiniz. Nar ekşisini geçen bölümde de geliştirdiğimiz için birazcık daha hızlandık. Al dayı, al dayı. Bak yine geldi. Dakika bir gol bir. Geçen bölümde beni soydun. Aman diyeyim, bu bölüm daha dikkatliyim. O adam ne istedi be? Oo, adam servet istedi ya. Doldur abi. Şimdi al sen bunu, sen de bunu al, sen de bunu. Aa, biz şeyleri doldurmayı, içecekleri doldurmayı unuttuk. Ben full abi patates yapacağım abi. Dayı uyuma, dayı uyuma. Şimdi makine de aldığımız için işler birazcık daha kolaylaştı. Yani döneri otomatik olarak kesiyor. Maşallah var yani. Bak kesiyor şu anda döneri. Sen al bunu, sen bunu al. Sen dönerini al git. Sen al şu döneri, sen bunu al. Sen bunu al. Abi bir dakika, keşke öbür abiye verseydik. Öbür abi bayağı kızdı. Uzun zamandır bekliyor. Ver şunu, ver ver. Al şunu al, dövecek yoksa. Ha geldi yine. Bak geçen bölümde beni dolandıran dilenci geldi. Seni bu bölümde cezalandırıyoruz hocam. Bu bölümde sana tam eşya vermeyeceğim. Haberin olsun yani. Geçen bölümde beni öyle bir dolandırdı ki. Böyle bir şey yok yani. Ben böyle dolandırılmadım yani. Abi çırağı kov. Sürekli uyuyor. Şu eksik olanı buna vereyim. <laughs> Sana al şu meyve suyunu al. Eksik parçaları abi dilenciye veriyorum. Geçen bölümde beni öyle bir dolandırdı ki böyle bir dolandırma yok arkadaşlar. Uyuma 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 uyuma.
Boş lavaş mı verecektik? Dur vereceğim şimdi, bekleyin. Abi boş lavaş ver abi şu abimize. Ne kızıyorsun, ne kızıyorsun? Asıl benim kızmam lazım sana. O vermedin dönerlerin parasını saysam şu an ben zengindim yani. Dayı yani. Bana kızma. Bu arada para kazancımız birazcık daha arttı. Patates yok. Daha 1 dakika 45 saniyem varmış ya. Ben de kapatmaya yakınız diye düşündüm. Hemen hızlı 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 hızlı. Doldur abi, doldur abi, doldur abi. Gel abi, gel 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 gel. Al abim, al abim senden bunu. Sen de al bunu. Bunu da al. Abi dayı uyuyunca ona tıkla. Niye? Bir şey mi oluyor? Bir şey mi oluyor? Ha, zevkle diyor. Bir şey demiyor ki. Ya ayakta uyuyor. Ben onu söylüyorum ya. Ayakta uyumaması lazım. Yani ben ona maaş veriyorum burada. Uyuması için mi maaş veriyoruz biz? Dayıya. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Paraları al, paraları al. 56 saniyemiz var. Yine var. Bugün 20. günü geçeriz ya. 20 kişi geçeriz diye düşünüyorum. Oğlum bunları niye doldurmadık biz? Al lan bu sefer benden olsun. Ama bir daha böyle hareketler yapma, tamam mı Dilenci Reis? Tamam, dilenciyle barıştık arkadaşlar. Eğer dilenci yine para vermeden giderse bak size şunu söyleyeyim. 5 kere ona boş lavaş vereceğim. Öyle söyleyeyim yani. Geçen bölümde baya bir zarar ettirdi beni ya. Böyle bir zarar yok yani. <laughs> Al dayı. Al, al şunu. Ne oldu hırsız? Çalacak bir şey bulamadın. Ver lan para, para, para. <laughs> İşte bu be. Ne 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 ne. I do, I know. 22 abi. Kendi rekorumuzu kıramadık ama bence güzel para kazandık ya. Abi dilenciyi unuttuk. Abi gene dolandırıldım. Abi şaka gibi. Tamam, dilenciye 5 tane boş lavaş veriyorum. Adam yine dolandırdı ayaküstü ya. Ben çete dalmışım. Adam aldı parayı, yine gitti ya. Bedavaya döner yiyip duruyor. Her bölümde bedava döner yiyor ya. Delireceğim ya. Bak geldi, bak geldi paşa. Bak bak paşaya bak. Hiçbir şey olmamış gibi geliyor bir de bak. Al lan bunu. Al buna git. Lan dur. Bir de hileciyle anla abi, bir tane de <laughs> nar ekşisi koydum bundan. Lan oğlum onun da parasını vermedi. Neyse bir şey demiyorum. Nar ekşisinin parasını da vermedi abi. Yine dolandırdı. Ayaküstü yine dolandırdı beni ya.
Arkadaşlar gamersturk takipçilerine %25 indirimimiz var. Dükkanı bekleriz yani her türlü yani. Yüzsüz dilenci ya. Yine kaçtı, evet farkındayım, kaçtı. Yani ben ne diyeyim yani. Ben ne yapayım ben bu dilenciyle? Ben bu dilenciyle ne yapacağım bilmiyorum yani. Başıma bela oldu ya. Sorun değil. Sorun değil. Sana göre sorun değil. Bana göre sorun abim. Yani. Bu ne abi? Herkes meyve suyu istiyor. Bu ne abi? Meyve suyu. Meyve suyu doldur abi. Doldur doldur doldur. %75 mi olmalı? Patatesi şimdi geliştirince inanılmaz hızlanacağız arkadaşlar. Öyle bakmayın yani. Al sen bunu. Al sen de meyve suyunu. Zevkle. Zevkle. Dayı ne istiyorsun benden? Bir tane iste. Hadi bir tane ver. Ama parasını ver lan. Parasını ver. Aferin. Böyle öğreneceksin, öğreneceksin yavaş yavaş. Bana borcun çok ama yapacak bir şey yok.
Hemen geliyorum.
Hemen doldur, doldur, doldur. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Ya. 2-3 kuruşuma göz dikiyor bu da ya. Git bir daha gelme diyor. Şu patates işi çözülünce 25'e kadar çıkarız diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama chat. Uuu, son saniyede paramı da aldım. 1800 TL'mizi aldık arkadaşlar. O 23 bugün kendi rekorumuzu da kırdık. Güzel. Şimdi chat gelelim fasulyenin yararlarına. Şimdi arkadaşlar şunu da alıyoruz.
Hızlı bir kızartma makinesi.
Hayır o değil. Şu şu.
Sadece rahatlayın, patates
Al abi şunu. İşte bu be. Temiz para. Helal para. Arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne alalım? Ne diyorsunuz? Ne alalım? Bu.
bir tıkla.
Bir tıkla atma. 2100 TL yapıp biriktireceğiz. Bence bu daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü bir tıkla direkt malzeme yatıyor. Değil mi? 2100. 2100 biriktiriyoruz. Hadi abi. Izgarayı daha almıyorum. Tamam merak etmeyin. Izgarayı daha bekletiyorum. Şimdi bakalım patatesimiz nasıl olmuş. Oo, otomatik yapıyor oğlum. Her şey otomatik oldu. Aa! İşte ben bu işi sevdim.
Hemen geliyorum.
Uyuma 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 uyuma.
Ama bunu otomatik de aslıydı. Bak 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 bak. Ben sadece abi döner yapmayı fokuslanıyorum şu an. Paketle. Abi bunu da hızlandırmamız lazım. Sen al bunu. Sen sarı kolanı al. Sen meyve suyunu al. Sen de şunu al. Tamam, döner sıkıntımız kalmadı. Dönerimiz artık otomatik oluyor. Patates sıkıntısı hiç kalmadı. Sağ olsun patateslerimiz şu anda tam bir otomatiğe bağlandı. Al bunu. Oğlum patatesler doldu ya. Tamam. Tabii her şeyi otomatikleştirince hırsız da dedi burada artık daha güzel para kazanılıyor. Geleyim ben buradan daha çok para çalayım diye. Bak daha fazla geliyor. Böyle bir şey var mı ya? Ya hadi şuna da bir kere ilk defa düzgün vereceğim. Ama parasını ödersen kanka. Parasını öde, parasını öde, parasını öde. Aferin, aferin. Öğrenecek, öğrenecek arkadaşlar. Öğrenecek. Dilenciyi de yola getireceğiz. Biz şimdi neyde yavaş kalıyoruz? Bunu bir düşünelim. Ürün koymaktan tepsiyi al diyenler var. Oğlum tepsi. Şimdi tepsi yaptın, bunu eksik verdik. Yapacak bir şey yok. Şimdi tepside şey mi oluyor? Daha fazla mı döner koyabiliyoruz? Değil mi? Öyle bir şey varmış herhalde. Tepsiyi 3 tane daha atabiliyormuşuz. Şu dayı dövecek bizi. Arkadaşlar dayı dövecek. Dayı çok sinirlendi. Dayı dur. Al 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 git buradan. Oğlum bu ne ya? Herkes sarı kola istiyor. TikTok'ta mı gördünüz sürekli sarı kola sarı kola sarı kola? Bu ne abim? Bu sarı kola şeyi nereden geliyor? Al abi git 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 dönerini al git. Şuna istiyor. Sen şu meyve suyunu al git. Bakalım. Al dönerini, al bununu. Şunu da al. Şu arkadaşa teyzeye kolasını vermeyi unuttuk ya. Na, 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 na. Dilenci de maşallah çok hızlı gel. Artık çok gelmeye başladı dilenci ya. Izgarayı daha alma diyorsun. Ben anlamadım kime şey yapayım. Izgarayı alayım mı almayayım mı? Anket mi açsak? Ben daha sonraki bölümü bir anket mi açsak?
Neyse, dilenci bir tane para iste ama parasını öde. Aferin. Bak parayı ödemeyi öğrendin ha. Arkadaşlar. Uyuma uyuma. Doldur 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 doldur. Tamam abi. Herkes çoğunluğu alma diyor. Tamam, almayacağım. Okey. Çabuk gel çabuk gel. Hadi 10 saniyem var. Abi ama kola isteme işte. 7 saniyede ben kolayı nasıl doldurayım sana? 4, 3. Ver parayı, ver parayı. Yes. Kaç kişi abi? Nasıl 21 ya? Nasıl 21? Bu işte bir yanlışlık var. Nasıl 21 olur ya? Ben geçen bölümden daha hızlı yaptım. Geçen bölümde 23 yaptık. Bu bölümde nasıl 21 yaptık? Makine 1400 TL'ymiş. Yok ben 2100'ü yapayım ya. Ya da chat ne yapalım? Şimdi bunu mu yapsak?
Ekmek içine malzemeleri ekleme. Çok iyi bir kola makinesi.
Makineyi mi hızlandırsak?
Bardakları daha hızlı doldurur.
1400'ü mü yapsak? Makine. Makine hızlandı. Tamam, herkes makine diyor. Tamam, bugün de büyük ihtimalle makinenin parasını çıkartırım abi. Doldur dayı doldur. Hatta sadece dönere al bunu. Al amcacığım. Bak amca geldiği anda direkt dönerini teslim ettim. Bak böyle bir şey yok arkadaşlar. Hangi dönercide gördünüz siparişi verdiğiniz anda. Bak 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 izle izle bak hızlı bak şimdi. Aldı gitti bak. Böyle bir şey yok. Böyle bir hizmet yok arkadaşlar. Bu arada hırsız da hızı arttı, fark ettiniz mi? Sayabildiniz mi bu arada chat? Kaç kişiye hizmet verdik? Ben bunun rekorunu kırmış olmam lazım. Ben size söyleyeyim yani. Kesin bir rekor kırılmış olması lazım. Abi ben bunu nasıl doldurmayı unuttum ya. Bir tane boş yaptık ya. Neyse. Bir şey olmaz herhalde. Kaç oldu? 21 mi? Oğlum çok az. O zaman az müşteri geliyor. Ha, 22. O zaman az müşteri geliyor arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Şimdi dükkanımıza girelim. Dükkanımızda evet, otomatik bardağı alıyorum.
Çok iyi bir kola makinesi.
Aldım. Hayırlı olsun. Şimdi hedefimiz ne olsun? Hedefimiz 2100 olsun artık, değil mi? Bence artık 2100 olsun. Bakalım ne kadar hızlı dolduruyor. Herhangi bir hız fark ettiniz mi? Normal doldurdu gibi geldi bana. Bardakları da geliştirmemiz lazım. Bardağı da biraz uzun süre koyuyor. Otomatik koysa mesela çok güzel olur. Direkt ben bassam filan. Bunu da bir düşünmemiz lazım.
Bardağı al. Öncelikle bardağı mı alsak? O ses neydi lan? <laughs> Döner kesme makinesinin sesiymiş. Diye ses gelince dedim ne oluyor abi? Biraz hızlanmış. Yani birazcık, azıcık. Azıcık bir hızlanma var. Hani öyle büyük bir hızlanma değil de yani. Yani. He yani diyebileceğimiz bir hız.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yani ne fazlalık mı var abi bizde? Bizde fazlalık mı var? Evet fazlalık oluyor da bu kadar olmuyor yani. İki tane paramı çalmak için hırsız geliyor. Böyle bir şey var mı ya? Al sen bunu, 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 al sen bunu. Al bunu. Bunu da al. Makine uyuma makine. Döner bitiyor makine. Kes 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 kes. Aferin döner makinesi. Al çocuğumuzu mutlu edelim. Bak şu an bence hızlı gidiyoruz. Bence bir 25'imiz var ya.
Ne istersen.
Bence bir 25'imizin olması lazım. Ya vallahi paramı niye istiyorsun? Paramı niye istiyorsun ya? Al bunu, al bunu, al bunu. Sarı kola. Herkes sarı kola. Al meyve suyunu, al bunu. Al bunu.
Tabii ki.
Doldur, doldur, doldur. Patatesi de doldur. Sen al bunu. Ya abi çok hırsız geliyor. Aa yeto ya, yeto, yeto. 1 dakika 26 saniyemiz var daha. Gideceğimi mi sandın? Bırakmam ben onu. Adam öyle bir hızla gitti ki fark etmeyecek diye. Tamam. Okey, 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 okey. Okidoki dostlar, okidoki. Geçir. Al. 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 Al bunu da. Paramı ver, paramı. Paramı ver, paramı. Sana yetişemem kanki. Kaç yaptık? 25 mi? 26. İyi. Rekorumuzu kırdık. Yeah. Zam yapma olmuyor. Bir zam yapma olmuyor.
Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine girin.
İşte bu be. İşte ben bunu istiyorum ya. Tamam bak bunu da otomatikleştirelim. 800 dolar. Bundan sonraki bölümde direkt alırım. Bu arada 50. gündeyiz. Al abim, al abim, al abim. Gel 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 gel. Dönere gel, dönere gel. Bu döneri hiçbir yerde bulamazsın. Gel abi, gel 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 gel. Al bunu. İki tane meyve suyu. İki tane meyve suyu ne yapacaksın çocuğum? Lan. Bak gene dolandırılıyorduk. İyi, gelen müşteriye direkt hizmetimizi veriyoruz abi. Hızlandık. Hızımıza hız katıyoruz abi. Al teyzeciğim. Direkt teyzenin dönerini. Daha teyze ah demeden, beh demeden arkadaşlar. Direkt ben bir tane dediğinde direkt döneri veriyoruz abi. Ben bir adet tavuk döner istiyorum demeden, daha lafını bitirmeden döneri veriyoruz abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey yolunda abi. <laughs> Yanlışlıkla hırsızı da şey yaptık. Bir de oyun arkadaşlar harbi yoruyor ha. Yani el kası falan yaparsınız bununla. Sürekli tıklıyorsunuz. Bu arada mobil versiyonda galiba arkadaşlar fiyatlar daha farklıymış ama normal. Yani oradaki belki işleyiş daha farklıdır, daha zordur, bilemezsiniz. Aslında yani bilgisayarda gerçekten dönercilik daha zor diye düşünüyorum. Çünkü telefonda birden fazla iş yapabiliyormuşsunuz. Burada yapamıyoruz. Tek tıklama abi burada. Burada tek tıklama var. 3 3. Ver parayı ver. Aa, havada kaldık. Neyse. Güzel güzel. Orada reklam izleyince para kazanabiliyorsun. Yani öyle düşünün yani. Biz burada o 26 yapmışız lan. Çok iyi. Dilenci yine mi beleş aldı? Ulan ya.
Kupayı elle
Evet. Bayağı ilerlettik. Şakasız. Böyle bir ilerleme yok. Şimdi 2100'ü yapabiliriz diye düşünüyorum. Meyve suyunu geliştirme var mı? Böyle meyve suyu kendisi otomatik gitse. Yok mu? Öyle bir teknoloji yok mu? Öyle bir teknoloji daha olmamış galiba. Ver lan paranı. Geçen yine eksik para vermişsin, öyle diyorlar.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Niye ben sana fazla sandviç vereyim? Fazla değil, bizde fazlalık olmaz. Bak bir tane eksik koyduk senin yüzünden ya. Gözüm mü kaldı? Evet, sen al bunu. Sen kolanı al. Sen bunu al. Sen bunu al.
Meyve suyular da birazcık, yani ben ilk başta meyve suyu almıştım, hatırlayanlar bilir. Yani bu da yavaşlatıyormuş az çok işleri. Ama yani içli köfte falan aldığımızda içli köfte falan da isteyecekler. Yani yine yavaş. Bundan en sona doğru alınması daha iyi şeyler. Mesela bu makine bir daha geliştirdiğinde 4 yerli mi olacak acaba? Bak nar ekşisi koymayı unuttum mesela.
Sorun değil.
Şunu ver abi.
Anlaştık.
Amcaya daha önceden vermem lazımdı. Bilgisayardaki ücretli arkadaşlar. Bilgisayarda 3 dolar falan ne kadar da unuttum ya. Tam olarak unuttum fiyatını. Ama paralı. Onu söyleyeyim de yani.
Zevkle.
Para verip alıyorsunuz. Çok kızdı dövecek. Al bunu, al bunu. Sen de bunu al, sen de bunu al. Yine geldi bizimki. Parasını ver, parayı ver, parayı ver. Aferin, aferin, aferin sana. Öğreniyorsun bu işleri. Böyle otomatik döner serme yok mu? Sarma. Bir tanesi eksikti. Ha, eksik adama gitti.
Hemen geliyorum.
Al bunu, al bunu. Bir dakikam var daha. Ya hırsız kardeş, bir mesain bitmedi senin ya. Bir salmıyorsun beni bir türlü. Bir dakikamız var daha. Sen al, sen al, sen al. Verin bakalım paralarınızı. Bak hemen parayı görünce bu da geliyor otomatikman. Hemen paranın kokusunu alıyor ya. Ha, 3,5 dolarmış arkadaşlar.
25 saniyem var. Daha var, daha var, daha var, daha var, daha var, daha var.
Tabii ki.
Uyuma, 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 uyuma. Al bunu, al bunu, al bunu. Teyzeme hemen, hemen teyzeye, teyzeye hemen. Al bunu, al bunu, al, al teyzeciğim. Teşekkür ederiz. Al bunu da sen ye. <laughs> Ay ay ay. 1118. Nice. Güzel çalıştık. 27 kişi. Kendi rekorumuzu yine kırdık. Dediğim gibi sonraki bölümde ya da yorumlara göre ilerleyelim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sonraki bölümde ne alalım? Yani benim önerim şu 2100'lüyü almak.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir
Yani tek dokunuşlu malzemeleri direkt yapıştıracağız. Bence bunu almamız çok iyi olur arkadaşlar. Sonra işte tepsi var. Tepsiyi belki sonraki bölümde alırız arkadaşlar. Sonra kızartma makinesini bir tık daha geliştirebiliriz ama 4500 çok para.
hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için doldurur.
Ekstradan mesela bunu mu alsak bilemedim yani.
Fransız patatesi mi?
Bunu size bırakıyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ona göre ilerleyelim ve devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. Güzel bir beğeni alırsak Döner Efsanesi'nin devamı gelecektir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
It's running.